Merhaba arkadaşlar, ROS eğitim serisine devam ediyoruz. Bu videoda ROS servislerini işleyeceğiz. <clears throat> İlk olarak bir önceki videoda çalıştırmış olduğumuz turtlesim paketimizi tekrar çalıştırmakla başlayalım. ROS core'umuzu çalıştıralım. Turtlesim node'umuzu çalıştıralım. Ve turtlesim teleopkey'imizi çalıştıralım. İlk olarak klavyeden robotumuzu biraz kontrol edelim. Yeni bir terminal açıp artık servisleri incelemeye başlayabiliriz. ROS service dersek eğer rosservice ile birlikte kullanabileceğimiz bize fonksiyonları veriyor burada. Örneğin rosservice list ile çalışmakta olan servislerimizi listeleyebiliriz. Rosservice type ile çalışmakta olan bir servisimiz hakkında, servisimin tipi hakkında bilgi alabiliriz. Örneğin clear servisinin tipine bakarsak std service empty olarak görüyoruz. Bir servisi çağırmak, onu çalıştırmak için rosservice call ve çağırmak istediğimiz servisin ismi. Biz clear servisini çalıştırırsak eğer görmüş olduğunuz üzere robotun yapmış olduğu hareket izleri silindi. Rosservice type, örneğin bakarken de daha detaylı bilgi görmek için rosservice show dersek eğer bize
Spawn spawn
hakkında daha detaylı bilgi verdi. X, X, Y ve Theta için değerler olduğunu ve robotun name'ini tuttuğunu söyledi. Örneğin bu servisi çalıştıracak olursak rosservice call
spawn
2 boşluk 2
Turtle 2
isminde bir kaplumbağa daha ekledi. Klavyemize bakacak olursak sadece biri için yayın yaptığını, ilki için yayın yaptığını görebiliriz. Çünkü ikinci robot diğer robottan bağımsız olarak eklendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.